Mi? Yok ya ben bu gece ben dışarıda yatarım yine.
Ya, ya ne haber? <laughs> Ne oldu Nia? Ne oldu?
Gələ bilər.
Gelebilir. E ne yapacağız
Niyə
Mef sen beni
lan?
gəlməsin ki?
Mef beni bir kız çağırsa eve sıkıntı yok ama sen çağırdın mı herkes şüpheye düşüyor.
Ya bak beni böyle yapıyorsunuz insanlar sonra beni gerçekten yanlış...
İşte ben.
Benim Allah aşkına bu hayatta neyimi gördünüz ya? Ne yaptım ben? Kime ne yaptım?
İşte kimseye bir şey yapmadın ama.
Bak saatimde geliyorum, oturuyorum, goy goy yapıyorum, eğleniyorum.
Haklı.
Yəni, haqlı.
Haklı. Haklı.
Yani niye? Bir şeyim olsa zaten görürdün, haksız mıyım?
Vallahi mən heç nə demirəm.
O zaman
Furkanın özü qorxur səndən. Niyə qorxur bilmirəm. Mən icazə verirəm, get deyirəm. Get deyirəm.
Furkan şimdi hayatım şöyle düşün. Bir araba kaplama olabilir. Ama o arabanın hasar kaydını falan filan göremezsin dışarıdan.
<laughs> evet.
Yani bir kaplamamız vardır ama içimi bilemezsin.
Evet de şey e, sanayicilerin çok sağlam mesela.
Ben bir de artık Furkan sevmiyorum. O kız ortammış, klap mı? Geçen klaba gittim ya Antalya'da, Bodrum'da tatildeydim. İnanır mısın?
Ee,
İnanır mısın? Yemin ederim bak sana mekana girişimi ne yaptığımı göstereyim mi? Bak mekana girdim. Locama oturdum, bak şunu yaptım Furkan bak. Bak bu. Yemin ederim bak bu.
Bitti.
Selam verdim öyle arkadaşlar falan filan. Bu. Başka hiç umurumda olmaz.
aferin. Çox gözəl.
Vallahi billahi. Ne gerek var? Hadi birini alalım da ya da e, nasıl yapacağız yarış?
Gökçe
Ne olmuş lan Gökçe?
aldı al gelsin.
E yok ki nerede bilmiyorum.
Aa, necə qorxdu birdən. Ay Mev.
Sen sen Gökçe'nin nerede olduğunu bilmiyorsan niye yaşıyorsun ki?
Ya niye?
Ay Mev. Necə qorxdum birdən.
Ne olur sizi sizi ikinizi birden dövsem çok mutlu olurum ha.
Şşş, laflarına dikkat et.
Ne oldu lan, hemen şakayı kaldırmıyor mu?
Şşş, ikisi ikinizi birden dövsün.
Bak buradasın ha Furkan.
Şşş, hiç fark etmez.
Furkan ne olur lan gelsene lan bize bugün.
Yok da bugün buradayım daha da geç oldu.
Niye? Neredesin oğlum? Arkandaki tablo ne? Sol, solungan mı? Solucan mı? Ne o?
Baba ofiste ben yayındayım da.
Ha ofiste.
Evet.
Laftan hep nefret ediyorum. O zaman başa baş P K atalım. Gökçe yok şu an.
Başa baş nasıl açacağız şu an? Nia da var da birini mecbur alacak.
Ne yapayım? Ben tek başıma oğlum nasıl şey yapacağım?
Ben sizi oyn...
Babaannemden yayın açıp kendime mi istek atayım? Alp'i de alamıyorum.
Tamam, sizi oynayın, mən gələrəm sonra.
Hayır öyle olmaz. Dur iyi dur.
Ya bir bak gelsene teke tek kalsana benimle. Nia'yı alırız Gökçe gelince ya.
Evet, alırsınız. Hadi get.
Senle bir balkona gidelim, sigara içelim kardeşim hadi. Mutfağa gidelim. İçeride otursunlar Gökçe'yle.
Ama öyle olmaz ki.
Nia.
Ha, neyse.
Lan oğlum gel bir baş başa bir erkek erkek konuşalım ya. Bir P K atalım erkek erkek, vuralım masaya elimizi ya.
Ha!
Tamam.
Ha!
Di gel, di gel tamam.
Ha! Digel kim kız?
Geldi tamam.
Digel ne?
Sana diyorum sana. Sana.
Hadi gel. Neyine ikide biter.
İki çok ya, bir el olsun.
He's got his strong beliefs. My lover's got no money. He's got his strong beliefs. One more and more people just
Şş, artık yendiğimde chat ne yapacağım? Şş, sessiz ol.
want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love.
Sessiz ol.
What he's looking for,
Chat ne var ne yok?
mind and senses purified, free from desire.
Efendim abi. Hayır ya ben niye ağlatayım? Ne oldu ya? Abi kim bozmuş? He ağlattı. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Hayır abi ben niye yengemi ağlatayım ya? Abi benden bunu şüphe duyuyor musun? Abi bıyığıma sövüp sövüp duyuyorum. Vallahi yapmadım bir şey. Bir kat gönlüme devam ediyorum. Alo. Alo. Lan dokuz dokuz doksan dokuz.